Gençler merhaba. on sekizinci gün ikinci videodayız. Bu ders yavaş yavaş artık üçüncü önemli ünitemiz olan Canlılar Dünyası ünitesini şöyle küçük bir virgül koyacağız. Ee, ve öğrenmemiz gereken ya da hatırlamamız gereken bilgileri video ders kitabında yüz yirmi dokuz ve yüz otuzuncu sayfalar arasında bulunan ünite değerlendirme testini çözerek pekiştireceğiz. Canlılar Dünyası ünitesini de tamamladık. Yani biyolojinin zaten demiştim ya sana ilk üç ünitesi bizi biraz zorlar. Sonraki üç ünite zaten kendi kendine çorap söküğü gibi gelir. Bu üç ünite eğer kazanımlarını iyi kazandıysak, bilgilerini iyi öğrendiysek, soru çözerek pekiştirdiysek inan bana sonrası zaten daha kolay bir şekilde ne yapmaya başlayacak? Başa göre daha kolay bir şekilde ilerleyecek. Son üniteye geldiğimizde ise böyle tereyağından kıl çekmek gibi tabiri caizse hızlı bir şekilde ne yapacağız? Artık T Y T biyolojiyi e, halletmiş ve altıda altıyı garantilemiş olacağız. Şimdi ne yapalım? İstersen hemen Canlılar Dünyası'nın ünite değerlendirme testini çözmeye birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci soru sınıflandırma ve e, kurallarla hiyerarşik e, taksonların sırası ile ilgili bir soruya benziyor. Yandaki resmi verilen üzüm sümbülünün sistematiği şöyledir. Verilmiş gördüğün gibi. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tek tek bakalım seçeneklere. A. Kapalı tohumlu şubesinde zambak olmayan bitkilerde bulunabilir. Kapalı tohumlu olduğu bana verilmiş. Elbette bu şube içerisinde zambaklar dışında başka takımların da bulunması elbette mümkün. O zaman doğru. Peki bulunmayabilir mi? Tabii ki de bulunmayabilir ama bulunabilir ihtimali çok daha fazla. B. Zambakların tümü kapalı tohumludur. Evet, şubem kapalı tohumlular ise tüm zambaklar kapalı tohumlu olmak zorunda. Hatta tüm kapalı tohumlular da otomatikman alemi bitki olduğu için bitki olmak zorunda. C seçeneğine bakıyorum. Zambakgiller familyası zambaklar takımından daha zengin biyolojik çeşitliliğe sahiptir demiş. Hayır, taksonlar hiyerarşik ilerler ve takımın zenginliğinin familyadan daha fazla olması kural olarak olması gereken bir durumdur. Çünkü hiyerarşik bir düzen var burada. Fakat bana ne diyor bak? Zambakgiller familyası takımdan, zambaklar takımından daha fazla biyolojik çeşitliliğe sahiptir diyor. Bir beklesin diyelim. D'ye bakalım. Muskari cinsi. Muscari armenium, armenicum türünden daha az homolog organa elbette ki sahiptir. Türe doğru indikçe homolog organ sayısı ne yapar? Artar. E seçeneği e, bitkiler taksonundan muskari taksonuna doğru, yani cins taksonuna doğru. Yani ne yapıyorum? Alemden yola çıkıyorum, cinse doğru gidiyorum. D N A baz dizilim benzerliği elbette ki ne yapmalıdır? Artmalıdır. Birinci sorunun yanıtı C seçeneği olur. Ve ikinci soru, yukarıdaki özelliklerden hangileri tüm hayvanlar için ortaktır? Aktif yer değiştirme hayır. Süngerlerde böyle bir durum yok. Glikojen depolama evet. Heterotrof beslenme evet. Çok hücreli olma evet. Buna göre sorumuzun yanıtı nedir o zaman? Tüm hayvanlar için ortaktır dediğinden dolayı D seçeneğidir.
Ve ünite değerlendirme testinde üçüncü soruya geldim. Yukarıdaki canlılardan hangilerinde kloroplast bulunmaz? Öglena hem ototrof hem heterotroftur. Işık varlığında fotosentez yapar. Karanlıkta ise boyutu küçük olan canlıyı endositozla içine alır ve enerji ve besin kaynağı olarak kullanır. Kloroplastları var mı? Var. Algler yine protist aleminde sınıflandırılan fotoototrof canlılardır ki yeryüzünün, dünyanın en önemli oksijen üreten organizmaları arasında gelmektedirler. İkisinde de kloroplast var. Tohumlu yeşil bitkiler, evet bunlarda da var. Fakat fotoototrof bakteri ve siyanobakteriler, bunlar prokaryotik canlılar olup prokaryotlarda kloroplast bulunmaz. Buna göre bulunmazı istiyorsa yanıtımız yalnız üç C seçeneği olur. Ve değerlendirme testimizin dördüncü sorusu. Bakterilerde gerçekleşen durumlarından hangileri kalıtsal çeşitliliğe sebep olur? Endospor hali bir adaptasyon durumudur. Olumsuz şartlarda bakterinin yüzyıllarca hayatta kalmasını sağlar. Fakat bakteri de kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Konjugasyon, plazmiti olan F artı ile simgelediğim bakteriden plazmiti olmayan F eksi ile simgelediğim bakteriye doğru plazmitin tek yönlü aktarımıdır ve kalıtsal çeşitliliğe hizmet etmektedir. Bölünerek üreme, eşeysiz üreme yöntemidir ve kalıtsal çeşitlilik sağlamaz. Mutasyon, zaten böyle soruların cevabında mutasyon hep var. Kalıtsal çeşitlilik sağlayan olaylardan biridir. Buna göre sorumuzun yanıtı iki ve dört numaralı öncüllerin içinde olduğu C seçeneğidir. Testimizde, değerlendirme testimizde beşinci soru. Aynı türdeki sağlıklı bireyler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Örneğin insan türünü burada değerlendirip düşünebilirsin. Ekolojik nişleri aynı mıdır? Evet, bütün insanlar heterotroftur. İdrarlarında üre atarlar gibi. Bunlar ekolojik nişimiz olabilir mi? Evet, ekosistemdeki rolümüz olabilir ve bunlar aynıdır. Ve yapısal proteinleri benzerlik oranı aynı cinsteki diğer canlılara göre daha az değildir. Tam tersi, tür taksonunda benzerlik cins, aile, takım, sınıf, şube, alem taksonlarından çok daha fazla olmaktadır. Diğer seçeneklere bakalım. Aralarında verimli gen alışverişi yaparak kısır olmayan bireyler elbette ki oluşturabilirler. D. Üreme ve beslenme şekilleri elbette ki aynıdır. E. Azotlu atık ürünleri elbette ki aynıdır. Buna göre beşinci sorunun yanıtı B seçeneğidir. Ve altı. Morus alba, akdut. Morus dut demek, alba ak demek. Morus nigra, morus dut demek, nigra kara demek. Yani kara dut. Cins isimleri aynı fakat tanılayıcı ya da tanımlayıcı isimleri farklı olan iki farklı tür verilmiş bize. Hangisi yanlıştır?
Aralarında verimli döl oluşturabilirler. Tabii ki de yalan. Aralarında döl oluşsa bile bu döl kısır yani verimsizdir. B. Aynı cins adına sahiptirler. Evet, ikisi de Morus. C. Türleri kesinlikle farklıdır. Evet, biri Morus alba, diğeri Morus nigra farklı. Aynı aile ve takımda incelenirler. Aileleri, takımları, sınıfları, şubeleri ve alemleri evet aynıdır. E. Taksonomide aynı alemde elbette ki sınıflandırılırlar. Doğrudur. Yedinci soru dikkat ve mantık sorusu aslında. Basit kültür ortamında yani B K O demiş. Metabolizması için gerekli olan K, L, M maddelerinin e, maddelerini sentezleyen. Bak şöyle yazalım. Hangi maddeleri sentezliyor? K'yi, L'yi ve M'yi sentezleyebiliyormuş. N ve P'yi ise sentezleyemiyormuş. Şöyle eksisini koyalım. Bakterilerle verilmiş maddelerini sentezleyemeyip N ve P'yi sentezleyen. O zaman K'yi eksi, L'yi eksi, M'yi eksi, N'yi artı, P'yi artı koymam gerekiyor değil mi? Evet öyleymiş. Bir süre bekletilir ve aralarında gen alışverişi yani konjugasyon yaparlar. Konjugasyon sonucu oluşan yeni nesil bakterilerden hangisinin B K O'da yaşayabilmesi için ortama eklenmesi gereken madde sayısı en azdır demiş. Dedim ya mantık sorusu. Aralarında gen alışverişini gerçekleştirdikten sonra hangi maddeyi üretemiyor ona bakalım. Şimdi bak A'daki bakteriye bak. K'yi üretemiyorsa K vermelisin. L'yi üretiyormuş, L'yi hemen çarpı koydum. M'yi üretiyormuş, M'ye de çarpı koydum. Bunları vermemem gerekiyor çünkü. N'yi üretemiyorsa ortama koymalıyım. P'yi üretemiyorsa ortama koymalıyım. A seçeneğindeki bakterinin yaşaması için ortama K, N ve P olmak üzere üç çeşit madde ilavesi yapmam lazım. B seçeneğine bakıyorum. K, L, M ve N'yi üretebiliyorsa sadece P koymam lazım. Bir çeşit madde. Şimdi C'ye bak. Üretemiyor ver, üretemiyor ver, üretemiyor ver, üretemiyor ver. Üretiyor, sadece P'yi <laughs> vermeyeceğim. O zaman dört çeşit madde koymam lazım. D'ye baktığımda bu ikisini üretmiş, bunları vermeme gerek yok fakat N'yi, M'yi ve P'yi üretemiyorsa üç çeşit madde vermem lazım. E seçeneğine bak. K'den üretemiyor ver, L'den üretemiyor ver, M'den üretemiyor ver, N'den ve P'den de üretemiyor ver. O zaman senin bu ortama beş çeşit maddeyi de eklemen lazım. O zaman hangisi en az madde bulunan ortamda yaşar? bir ile B seçeneğinde verilen bakteri. Yani sorunun yanıtı B seçeneği olur. sekiz. Virüslerin çoğalması sırasında yargılarından hangileri doğrudur? bir. Virüs konak hücreye sadece viral genomunu gönderir. Doğru. iki. Virüs uygun konak hücreyi protein kılıfıyla tanır. Evet, doğru.
Virüs ile konak hücre arasında anahtar kilit uyumu olduğunu sakın unutma. üç. Faj adlı virüs tüm hücrelerde tabii ki de çoğalamaz. O sadece bakteride çoğalır. dört. Oluşan her virüs yeni gen kombinasyonuna sahip değildir. Virüslerde çeşitlenmeyi sağlayan olay mutasyondur. Ve beş. Konak hücrenin A T P molekülleri harcanır. E herhalde kendi A T P üretemiyor ki. O zaman girdiği konak hücrenin A T P'lerini ne yapmak zorunda? Kullanmak zorunda. Buna göre sorumuzun yanıtı bir, iki ve beş numaralı öncülleri içeren nedir? D seçeneği olmalıdır. Şimdi de mantarlar. Mantarlar alemine ait bazı özellikler şunlardır. Buna göre yukarıdaki özelliklerden hangileri protistler grubundaki canlılarda da gözlenebilir? Protistlerle ortak özelliğini bul demiş bize. Ayrıştırıcı beslenen türler bulundurma. Evet, protistlerden cıvık mantarlarda da ayrıştırıcı türler bulunabilir ortak. Kitin yapılı hücre duvarına sahip türler sadece mantarlara özgüdür. Gitti. Spor ile çoğalabilen türler içer mi? Evet. Protistlerden Plazmodium malaria gibi türler sporlanarak çoğalırlar. Tek veya çok hücreli türler bulundurma. Evet, amip, öglena, paramecium tek hücreli, bazı algler ise çok hücrelidir. Hangileri ortak oldu? bir, üç ve dört. Yani sorumuzun yanıtı E seçeneğidir. onuncu soru. Fajın yaşam döngüsünün incelenebilmesi için yukarıdaki ortamlardan hangileri kullanılmalıdır? Faj sadece bakteride çoğalır. Yani uygun konak hücre bakteridir. Hayvan hücresi varsa çoğalamaz. Çünkü şöyle düşün. Mesela her kilit her kapıyı açmaz. Yani mesela arkadaşının anahtarı senin kapını açmaz gibi düşün. Faj hayvan hücresine bu yüzden giremez ve onda çoğalamaz. Faj hangi hücreye girebilir? Kendisine uygun konak hücre olan bakteri hücresine girebilir. Bu yüzden virüs ile konak hücre arasında anahtar kilit uyumu vardır. Bunu sakın unutma. O zaman bakteride çoğalır dedim. Monomer yönünden zengin üç numaralı ortamda yine çoğalamaz. Çünkü virüsün Virüs bir hücresel organizasyona sahip bir canlı, tam anlamıyla bir canlı değildir. Enzim sistemleri yoktur. Dolayısıyla bunlar onun için nimet değildir. Buna göre sorumuzun yanıtı yalnız iki ve B seçeneğidir. on birinci soru. Ökaryotik alemler içinde beslenme çeşitliliği en zengin olan alem protista alemidir. Buna göre protista aleminde aşağıdaki beslenme şekillerinden hangisi gözlenemez? Fotoototroflar var. Kimler? Algler. Parazitler var. Kim? Plazmodium, malaria yani sıtmanın etkeni gibi. Kemoototrof yoktur. Çünkü protistler ökaryotiktir. Kemoototrofların ise tamamı bazı prokaryotiklerdir. Cevap çıktı. Hemototrof hem heterotrof beslenen protistamız öglenadır. Ayrıştırıcı beslenen protistamız ise bazı cıvık mantar çeşitleri olmaktadır. Ve bir kebelek sorusuna geliyorum. on ikinci sorumuz.
Aşağıdaki kelebeğin kanatları üzerine canlı alemlerinde gözlenen bazı olaylar yazılmıştır. Buna göre yukarıda verilen olaylardan hangileri virüslerde çeşitlenmeye sebep olur diye sorulmuş. Mutasyon virüslerde çeşitlenmeye sebeptir. Peki adaptasyon? Hayır. Adaptasyon çeşitlenme ne yapmayacak? Sağlamayacak. Konjugasyon bazı bakterilerde ve bazı arkelerde görülür, virüslerde görülmez. Modifikasyon ise zaten normal şartlarda kalıtsal çeşitlilik sağlayan bir olay, bir durum değildir. Buna göre sorumuzun yanıtı yalnız bir A seçeneğidir. on üçüncü soru biraz uzun bir soru. Aşağıda virüslerle ilgili mini sınav verilmiştir. Mini sınavda ifadelerin yanlarındaki kutucuklara doğru, yanlış olanlara işte yazınız demiş ve hangisine ulaşmalıyız demiş. Bire bakalım. Virüslerde enzim sistemi bulunmadığından antibiyotiklerden çabuk etkilenirler. Hayır, onlar antibiyotiklerden etkilenmezler, tınlamazlar. iki. Virüsler konak hücre dışında kristal hale geçmeleri nedeniyle cansızlara, mutasyona uğramaları sebebiyle canlılara benzetilebilir. Aynen de öyle, doğrudur. üç. Her hücre türü her virüsle enfekte, her virüsle enfekte olmaz. Buraya kadar doğru. Ancak kuduz virüsü farklı canlıların aynı doku hücrelerinde çoğalabilir. Evet. Tüm memelilerin sinir dokusunda, sinir hücrelerinde çoğalabilmektedir. Bu da kuduz virüsüne özgü bir durumdur. dört. Aynı virüste D N A ve R N A birlikte bulunmaz. Evet, bulunmaz. Bu da doğru. E buna göre sorumuzun yanıtı ne olacak? Yanlış, doğru, doğru, doğru diyen D seçeneği. Ve Canlılar Dünyası'nın e, ünite değerlendirme testinin ve bu videonun son sorusu. Aşağıdaki birlikteliklerden hangisinin mantarlar ile ilgisi yoktur? Bakalım. Parazitlik. Bazı mantarlar parazittir. Örneğin bebeklerde pamukçuk adını verdiğimiz hastalığa yol açabilirler. Ve bunlar parazit mantar ile insan arasındaki parazitlik ilişkisidir. Liken alg artı mantar birlikteliğidir ve burada da yine mantarların ilişkisi vardır. Mikoriza, iletim demeti bulunan bitki kökleriyle mikoriza mantarları arasında kurulan ilişkidir ve yine mantar söz konusudur. Mutualizm, dost mantarlar var mı? Elbette ki var. Mesela mikorizada, likende olduğu gibi. Fakat nodül, rizobium adını verdiğimiz bakteri cinsiyle diyelim, baklagil kök nodülleri arasında kurulmaktadır. Yani baklagil kökü. Dolayısıyla mantarla alakalı bir durum söz konusu olmadığı için sorunun yanıtı D seçeneği olmalıdır. Evet sevgili öğrencim, seninle birlikte önemli bir üniteyi daha konu anlatım kısmı ile birlikte ve bu video ile birlikte bitirdik. Ne yapıyoruz? Hemen Hemen soru bankamızdaki soruları çözerek öğrendiğimiz bilgileri pekiştiriyoruz. Tabii ki sınava kadar ilerleyen süreçte çeşitli kamplar yaparak soru çözüm videolarıyla senin yanında olmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kal. Soru çözmeyi, bol tekrar yapmayı, yorum yazmayı lütfen ihmal etme. Kendine iyi bak, netlerin bol olsun.